Merhaba arkadaşlar, Fatma Erciyes Gurbette Bir Kadın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine Almanya'daki ikinci el Mercedes modellerinden S serisi, S L A serisi, S serisi, E serisi, transporter türü çeşitlerini, fiyatlarını ve bazı özelliklerini inceleyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz araçlardan bazılarını yakından inceleme fırsatı bulacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam videoyu beğendiğiniz ilk anda like atıp eğer hala abone değilseniz bedava olan abone olma işlemini abone ol tuşuna basarak gerçekleştirip video hakkındaki fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar bugün Almanya'nın tam ortasında göbeğindeyiz deyim yerindeyse. Hessen eyaletinin Hünfeld ilçesindeyiz. Haydi şimdi arabaları incelemeye geçelim. İlk önce aracın bilgilerinin bulunduğu kağıdı göreceğiz. Daha sonra da aracı. İlk aracımız Mercedes S L C iki yüz A M G artı Airscarf. Araç yüz seksen dört beygir gücünde, beş bin kilometrede, iki bin on dokuz model, fiyatı otuz beş bin yedi yüz doksan euro. İkinci aracımız Mercedes E iki yüz T model artı A M G yüz doksan yedi beygir gücünde, beş bin kilometrede, iki bin yirmi model, fiyatı otuz dokuz bin sekiz yüz doksan euro.
Diğer bir modelimiz ise Mercedes G L E üç yüz elli D dokuz G artı A M G artı Night iki yüz elli sekiz beygir, kırk üç bin kilometrede, iki bin on yedi model, fiyatı kırk iki bin sekiz yüz doksan euro. Bu araç ise Mercedes E üç yüz D T A M G Distronic yüz doksan dört beygir gücünde, otuz üç bin sekiz yüz elli kilometrede, iki bin on dokuz model, fiyatı kırk beş bin sekiz yüz doksan euro. Şu anda çok şahane bir arabanın önünde bulunmaktayız. Mercedes E altmış üç A M G Edition bir altı yüz on iki beygir gücünde, otuz dokuz bin sekiz yüz yirmi bir kilometrede, iki bin on sekiz model, fiyatı seksen dört bin sekiz yüz doksan euro.
Bu araç Mercedes M B S altı yüz Maybach beş yüz otuz beygir gücünde, kırk üç bin dört yüz kilometrede, iki bin on beş model, fiyatı seksen bin sekiz yüz doksan euro. Bu araç ise Mercedes M B E üç yüz elli D Coupe dokuz G A M G iki yüz seksen dokuz beygir gücünde, dokuz bin yüz kilometrede, iki bin on dokuz model, fiyatı elli altı bin sekiz yüz doksan euro.
Euro. Şimdi de benim en çok beğendiğim aracı tanıyalım. Mercedes G L C altmış üç A M G Night dört yüz yetmiş altı beygir gücünde, dokuz bin dört yüz doksan kilometrede, iki bin yirmi model, fiyatı ise seksen üç bin sekiz yüz doksan euro. Gördüğünüz gibi başka pek çok araç mevcut. Ancak videomuzu kısa tutmak amacıyla videoyu burada sonlandırmak istiyorum ve diğer araçların tanıtımını da gelecek videoda yapmak istiyorum. Eğer ilginizi çektiyse gelecek videoyu da takip edersiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenip abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.